Herkese merhabalar, Filistin Pod'a hoş geldiniz. Ben Beyzanur Armağan. Bu hafta Amerika'da başkanlık seçimlerini kazanan Joe Biden ve izleyeceği dış politikanın Filistin üzerindeki olası etkilerini konuşacağız. Öncelikle Biden'ı anlamak için üç aşamalı bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş üç ve iki bin dokuz yılları arasında senatörlük yaptığı dönemde seçilir seçilmez ilk ziyaretini İsrail'e yaptığını biliyoruz. O dönemde demokratların genel pozisyonunu sahiplenmiş ve başkentin taşınması hususundaki müzakerelerde de negatif oy kullanmıştı. Halihazırdaki tavrı da bunu destekler nitelikte aslında. Yaptığı açıklamalarda Amerikan elçiliğinin Kudüs'e taşınmasına karşı olsa da Tel Aviv'e geri taşımayacağını belirtmişti. iki bin dokuz itibariyle başkan yardımcısı olup inisiyatif alarak attığı adımlarda aslında şimdiki başkanlık döneminde izleyeceği muhtemel politikasının ipuçlarını görebiliyoruz. İki devletli çözüm vurgusu, İran Anlaşması, İsrail eleştirmenin antisemitizm olarak algılanmaması gerektiğini belirtmesi, Kudüs ve Ramallah'ı ziyaret etmesini bunların arasında sayabiliriz. iki bin yirmi itibariyle ise geçmişte olduğu gibi net bir ifade kullanmaktan kaçınarak Trump döneminde yıkılan ilişkileri yeniden düzelteceğini ifade etti. Joe Biden Nisan ayında Foreign Policy'de hedeflediği dış politika ile ilgili görüşlerini içeren bir makale yayınlamıştı. Bu makalede Orta Doğu'yu dördüncü önemli bölge olarak kabul ettiğini, ele alacağı en önemli meselelerden birisinin İsrail'in güvenliğinin sağlanması olduğunu belirtti. Burada şunu hatırlamakta fayda var. Amerika özellikle bin dokuz yüz altmış yediden günümüze dek kendi varlığını daha ucuza mal etme yöntemi olarak İsrail'in güvenliğinin sağlanması politikasını izliyordu. Biden'ın bu söylemine baktığımız zaman bu zincirin bir diğer halkası olmaktan öteye geçmeyeceği gözüküyor. Amerika'da başkanlık seçimini Joe Biden'ın kazanmasının ardından Trump yönetimi döneminde askıya alınan Filistin'e yapılan mali yardımlar vardı ve bu mali yardımlar yeniden başlayacak mı sorusu gündeme geldi. UNRWA'nın basın danışmanı Adnan Ebu Hasene, Amerikan yeni yönetiminin yardımları yeniden başlatacağını açıklamıştı. Joe Biden, Eylül ayında başkan olarak ilhaka karşı çıkacağını ve Filistinlilere tekrar yardımları sağlayacağını belirtmişti. Demokrat Parti Başkan Yardımcısı Kamala Harris de Filistinlilerle ikili ilişkilerini yeniden kuracaklarını ve Donald Trump yönetiminin kapattığı Washington'daki Filistin Kurtuluş Örgütü ofisini yeniden açacaklarını, Filistinlilere yönelik ekonomik ve insani yardımı sağlamak için acil adımlar atılacağını ifade etmişti. Tüm bunlar tabii ki Biden'ın bağımsız bir Filistin istemesi yahut Filistin'in kolonizasyonunu durdurmak istemesinden kaynaklı değil. Onun bakış açısı bağımsız bir Filistin devletinin varlığının İsrail'i daha da güçlü hale getireceği yönünde. Bu da yine hedeflediği dış politikanın ana ayaklarından birini oluşturan İsrail'in güvenliğinin sağlanmasına çıkıyor. İsrail tabii Trump döneminde Orta Doğu'da çok önemli kazanımlar elde etti ve Biden döneminde bu kazanımlar daha da ileri boyuta gidecek gibi gözüküyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Yahudilerin yüzde yetmişinin Biden'a oy vermesi bize şunu gösteriyor ki Yahudi lobisi için Biden da gelse Trump da gelse bu süreçler kesintiye uğramayacak. Örneğin şu içinde bulunduğumuz durumda Amerika, İsrail'in Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te yerleşim birimlerini genişletmesi ve ev yıkımlarını durdurmasını söylese dahi bu İsrail'i durdurmayacak, belki yalnızca yavaşlamasını sağlayacak. Ama tabii kendisini bir Siyonist olarak tanımlayan Biden'ın bu açıklamayı yapması başkanlık döneminde pek mümkün gözükmüyor. Geçen dört yıla kıyasla nelerin değişmesi bekleniyor peki? Temelde pek fazla şey değişmeyecek olsa da genel görüş üslubun değişeceği yönünde. Trump döneminde doğrudan atılan, keskin ve arka planını düşünmeye mahal vermeyen kararlar alınıyordu. Ancak Biden dönemi muğlak, taraf belirtmeyen politikasıyla Obama dönemini andıracak gibi gözüküyor. Kısacası bizlere atılan adımların arka planını düşünmeye zorlayacak bir süreç bekliyor diyebiliriz. Çünkü demokratlar cumhuriyetçi yönetimlerin tek taraflı uygulamalarının aksine uluslararası meşruiyeti önemseyen bir profil çiziyorlar ve Amerikan gücünün kullanımı konusunda daha da temkinliler. Obama döneminde yapılan İran Antlaşması'nın kaldırılması gündemde. İran Antlaşması'nın kaldırılmasıyla İran'a yapılan ambargonun kalkması, beraberinde Hamas'ın İran'dan askeri destek alabilmesi anlamına geliyor. Bu, Trump döneminde zaruri olarak yakınlaşan Fetih ve Hamas'ın aralarının açılması anlamına gelebilir. Middle East Eye'da yayınlanan bir makalede Mahmut Abbas'ın uzlaşı hükümetinin kurulması için atılacak adımları Biden'ın Filistin mevzusundaki duruşunun netleşmesine kadar beklettiği ifade edildi. Fetih'in Amerika ile sürtüşmeli geçen dört yılın ardından ilişkilerin tamir edilmesinin önünde bir engel oluşturması kaygısıyla Hamas'la uzlaşı adımı atmayacağı söyleniyor. Biden dönemi zaten gerçekleşmesi pek de mümkün gözükmeyen uzlaşı hükümetine giden yolda yalnızca yeni bir engel olarak nitelendiriliyor. Abbas'ın iki bin beşten bu yana Amerika ile en kötü ilişkilerin geliştiği dönemin Trump dönemi olması sebebiyle Biden'ın seçilmesinden memnun olduğu belirtildi. Zaten Mahmut Abbas Biden'ı ilk kutlayanlardandı ve Washington'a üç yıldır uyguladıkları siyasi ambargonun son bulduğunu ilan etmişti. Bu ambargo kararı da iki bin on yedi yılında Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıması üzerine alınmıştı. Mahmut Abbas'ın sözcüsü Nabil Şaat yaptığı açıklamada Amerika'nın Filistin politikasında büyük bir değişiklik olacağını düşünmediğini ama en azından şu ana kadarki en kötü olarak nitelendirdiği Trump döneminden kurtulduklarını ifade etti. Peki Filistin halkı ne diyor? Filistin halk tabanına baktığımız zaman yapılan anketlerde her beş kişiden biri Biden'ın seçilmesine iyimser bakarken yüzde otuz beş kötümser bakıyor. yüzde otuz beşlik bir diğer kesimse hiçbir şeyin değişmeyeceğini düşünüyor. Bu haftalık Filistin Pod'da bu kadar. Yayını hazırlarken istifade ettiğim içerikleri podcast'in altına ekleyeceğiz. Konu hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler bu kaynaklara müracaat edebilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.